Şarkıları sen aç, sen güzel açıyorsun. Hadi bak.
Olur abi, hafiften başlıyorum o zaman.
Şey aç, Bergen garibin çilesi mezarda biter.
Abi saat yedi buçukta.
Ee?
Yani, yani yedi buçuk Bergen de dokuz ne mesela?
Şeyi açsana, vazgeçtim.
Oo, Yıldız Tilbe severim bak.
Yok, onu Haktan'dan aç. doksan altıda Show T V'de söylediğim şey o. Aklın abi şarkıyı bitirdi bizi mahvetti. Aç onu, aç, sesi aç. Böyle şey açsana ya. Güldür yüzünü.
Oo, Müslüm geldi. Müslüm severiz.
Ha, yok. Bir şey Haktan'dan aç onu. Ankara'da bir mekanda söylüyor. Şarkıyı mahvediyor ya.
Abi bir tane ben açabilir miyim? Yabancı açacağım ya, değişiklik olsun.
Ben aç onu, aç, ne istiyorsan aç lan.
Bu İ K
Hak'tan şarkının içinden geçiyor. Bu yıkaya ayar veriş. Elemondo.
Abi yenilerden bir şeyler dinleyelim mi?
Sorma ne istiyorsan açsan sorma.
Abi ne istiyorsan mı diyorsun, ne istiyorsan mı diyorsun? Değişiyor. Senin ben bir Semih Cenk açayım.
seksen dörtte Adana'da söylediği konserde o kaydı
Abi çocuk doksan sekizli nasıl olabilir?
Bulamazsın. Bak böyle açacaksın. Semih Cenk Adana yasaklı konser.